Şu an MATLAB'ın sunduğu farklı bir modelleme tekniği olan Simscape var. Ee, hani bunu da size biraz fikir vermesi adından göstermek istiyorum. Çünkü biz az önce bir diferansiyel denklemden bir sistem modelledik ama artık Simscape'e gelince e, belki de e, daha hızlı prototipleme ihtiyacımız olduğumuzda ya da farklı sistemlerin olduğu denklemlerle ifade etmenin daha zorlaştırabileceği sistemleri nasıl hızlı bir şekilde yapacağımızı göstermek istiyorum. Şimdi Simscape dediğim gibi ayrı bir toolbox. Kendi başına aslında multi-domain physical sistemleri modellemesi demek aslında farklı alanlardaki sistemleri modellemeye olanak sağlıyor. Bunu yaparken hem kendi kütüphanesinde e, on on beş farklı alanı modelleyebilecek bir alt kütüphanesi var. Hem de işte Simscape Electrical, Simscape Battery, Simscape Fluid, Simscape Multibody ve Simscape Driveline diye beş farklı toolbox daha buluyor. İşte Electrical'da daha detaylı güç elektroniği modelleyebiliyorsunuz. Batarya modelleyebiliyorsunuz. Fluid sistemleri daha detaylı modelleyebiliyorsunuz. Multibody ile robotik sistemler gibi eklemleri serbestliğe sahip sistemleri modelleyebiliyorsunuz. Driveline'de çok daha detaylı otomotiv veya dişli sistemleri modelleyebiliyorsunuz. E, tabii modelleme nasıl olduğunu anlatıyor olacağım. E, daha çok yani fiziksel komponentlere dayalı, şematiklerde gördüğümüz sistemlere benzer, arka planında denklemlerin olduğu ama bizim direkt denklemlerle uğraşmadığımız ve MATLAB ve Simulink üzerinde çalışan bir geliştirme ortamı. E, bunu belki en iyi anlatacak örnek, mesela düşünelim ki elimizde buradaki gibi bir D C motorumuz var. Ve biz bu D C motoru modellemek istiyoruz. Normalde bu D C motoru modellemek için mesela az önceki örnekte olduğu gibi bir diferansiyel denklemi yazıp integratörler çözmemiz gerekiyor. Simscape bize şunu söylüyor. Diyor ki D C motorun hem elektriksel komponentleri vardır hem de mekanik komponentleri vardır. Sonuçta e, elektriksel enerji mekanik bir rotasyonel enerjiye dönüştüren bir sistemdir. Ben burada denklemleri yazmak yerine aslında bizim okullarda derslerde gördüğümüz gibi şematik denklemlere göre bu sistemleri modelleyebilirim. Yani mesela bunun bir armatür devresi var. Ben buraya bir direnç, buraya bir indüktör koyar. Buraya işte D C motorun temsil eden işte rotasyonel elektromechanical converter denilen, yani elektriksel enerjiyi mekanik enerjiye dönüştüren bir converter bloğu koyup şuradaki elektrik enerjisinin şurada bir tork ürettiği ve buna bağlı bir inertia ve friction'a göre buradaki e, torkun e, bir dönme hareketine dönüştürüldüğünü anlatan bir sistem. Ben bunu denklemden anlatmak istediğimde beni çok zorlayabilecek, hesaplamam gereken ya da mesela işte denklemlerle bir şey yaptığınız zaman denkleme her yeni bir komponent eklediğinde sizin tüm denkleminiz değişir. O denklemi başta hesaplamanız gerekir. Burası direkt olarak fiziksel komponentlerin ve gerçek ilişkilerine bağlı bir sistem olduğu için yani ben şuraya bir kapasitör bağlarım seri. Zaten e, enerji akışına dayalı bir sistem olduğu için direkt olarak bu sisteme bir tane kapasitör koyup bu sisteme direkt olarak bağladığımda aynı şekilde onun etkileri bağlanmış e, olacaktır ve çalışacaktır sistemin. O yüzden hızlı modellemeye, elimdeki şematiklerin birebir aynısını modellemeye ve farklı alanlardaki sistemleri tek bir ortamda modellemeye olanak sağlar. Ha, not olarak da farklı alandaki sistemlerin her birinin farklı bir rengi vardır. İşte elektriksel sistemler mavi, işte mekanik sistemler yeşil, termal sistemler turuncu, manyetik sistemler mor, e, işte fluid sistemler açık mavi gibi böyle farklı farklı renklerde her sistem modellenebiliyor. Ve bu konvertör bloklarıyla e, bir sistemden diğer sistem enerji akışları sağlanabiliyor.
İsterseniz kendiniz komponentler yapabiliyorsunuz. Mesela bu kütüphanede olmayan komponentler var. Mesela elinizde non-linear bir ya da işte kayıplı bir şey var. Bir denklemi elinizde, elinde denklem bulunan bir kapasitör var ya da işte başka bir ekipman var. Bu Simscape'in kendi bir dili var. Bu dilin içerisine denklemleri yazıp bir resim ekleyip bunu build ettiğinizde sizin kütüphanenizde bu komponenti ekleyebiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir esneklik sağlıyor sizin yapacağınız işlere. Son olarak sizin Simscape'iniz Simulink üzerinde MATLAB ve Simulink üzerinde çalıştığı için aslında MATLAB ve Simulink yapabildiğiniz her şeyi Simscape ile beraber kullanabiliyorsunuz. Yani bir kontrolcüyle beraber buraya kullanabiliyorsunuz. Buradan kod üretebiliyorsunuz. Gereksinimlerle çalışabiliyorsunuz. Sistemlerinizi optimize edebiliyorsunuz. Bunların her birini burada yapmanız mümkün. Ee, dediğim gibi birçok farklı alanda çalışıyor. Kendi özel bir custom dili var. Simscape'in modelimiz farklı olduğu için Simscape özel bazı çözücü tipleri var. Ve siz Simscape'deki modellerinizden de kodlar üretebiliyorsunuz. Şimdi bugünkü e, artık bu kısımların son örneği olarak hani belki bu kadar kısa vade, hatta belki daha uzun sürdü. Bu kadar kısa vadede belki Simscape hakkında size biraz daha fikir vermesi adına e, direkt olarak bir örnek üzerinden göstermek istiyorum aslında. Yani belki bunu kısa vadede biraz kafanızda canlanmasının en iyi yönü e, bir örnek üzerinden göstermek. E, elimde bir hidrolik lift modeli var. E, hidrolik lift modeli de şöyle. E, aslında üç farklı domainin bulunduğu, alanın bulunduğu, işte nedir bunlar? E, mavi renkteki kısım aslında bir D C motor. Ben D C motora bir voltaj veriyorum. Yani sistemimi elektrikle kontrol ediyorum. Bu verdiğim voltaj önce şuradaki küçük bir dişliye bağlı. E, buradaki benim enerjimi ben buradaki bir torka dönüştürüyorum. Buradaki dişlim dönüyorken ona bağlı diğer büyük dişliyi döndürüyor. Tabii bu dişliyi döndürürken bunlar arasında bir gear ratio olduğu için, bir dişli oranı olduğu için ona göre buradaki güç aktarımı sağlanıyor. Bundan sonra benim büyük dişlim tabii buradaki alttaki lineer bir dişli sisteme bağlı. Aslında şu sistem bizim birazdan anlatıyor olacağım. Rack and pinion denilen e, rotasyonel hareketi lineer harekete dönüştüren bir sistem. Bunu yaptıktan sonra alttaki e, işte M R kütleli bir dişliye gidiyor lineer. Bu dişlimin aslında ucunda sarı renkli bir hidrolik sistemdeki bir pistona bağlı. Aslında bu bir piston. Benim buradaki dişlimin dönmesine göre bu alttaki dişlim ileriye ve geriye doğru hareket ediyor. Bu hareketi sırasında şuradaki gri renkteki sıvıyı, yani e, yukarıda bir hidrolik sistemim var, altta bir hidrolik sistemim var. Bunlar arasında bir pipeline var. E, buradaki piston hareketine göre burada bir basınç farkından veya basınç üretimiyle ben mesela piston ileriye doğru ettirdiğimde buradaki basıncın buraya artık uygun e, yarıçap e, ve işte sıvı basınçları aktarımıyla beraber bu diğer pistonu yukarıya ve aşağı doğru hareket ettirmesini sağlıyorum. E, bunu hareket ettirirken benim diğer e, pistonun üzerine de bir e, plaka var. Bunun üzerine bir e, kaldırmak istediğim bir lift modelim var. Yani bir mass'im var, bir ağırlığım var. Ben artık dikey yönde bu ağırlığımı bir elektrik kaynağıyla dikey yönde pozisyonu değiştirebiliyorum. Ve bunu değiştirirken üç farklı fiziksel alanda aslında modelleme yapmış oluyorum. Ve bakın burada e, yandan kesitinde bunu biraz daha, daha net bir şekilde bu enerji akışını gösteren bir e, enerji yönlerinin nasıl olduğunu gösteren bir model bulunuyor. E, anlatacağım modelin kullandığı parametreler de burada yazılmış. Şimdi çok önemli değil ama en azından merak edenler için burada belli kes alanları, parametreler de bulunuyor. E, şimdi sizlerle beraber tek tek buradaki her bir alan nasıl modelleniyor onları göstermek istiyorum. Öncelikle şuradaki kırmızı işaretlediğim D C motordan başlayalım. Şimdi D C motoru modellemek için yapacağımız ilk iş e, bir D C motor devresi kurmak. Bunu kurmak için de benim neyim var? Bir dışarıdan bir voltaj kaynağım var. Aslında ben okullarda devre dersinde devre kurarmış gibi bir voltaj kaynağı koyup işte buraya bir akım sensörü koyup bir direnç endüktör koydum armatür devresi için. Buraya motorumu besleyeceğim, motorumun elektrik kısımlarını bağladım sisteme. Buraya bir ground'umu bağladım, elektrik referansımı. Bir tek farklı olan şey, bakın burada bir solver configuration var. Şunun notunu vereyim. Simscape modellerken her Simscape modelinizde en azından bir solver konfigürasyonunun sistemin herhangi bir yerinden, nerede olduğu önemli değil, bağlanması gerekiyor. Çünkü siz e, Simscape biraz farklı bir modelleme tekniği olduğu için Simscape için daha detaylı farklı ayarlar yapabiliyorsunuz. Komple modelden ayrı tutularak. Yani mesela sırf Simscape'i çözsün diye modelinizin solver'ından farklı bir çözücü, farklı bir solver kullanmanız mümkün. Farklı ayarları da var. E, bunun ne olduğunu biliyor olun. Yine detaylı bir şekilde sonra incelemeniz de mümkün. Bakın ben bunu yaptıktan sonra motorumun mekanik tarafından artık gelen voltaja göre e, buradaki bir rotasyon hareketi sağlıyorum. Bakın buraya bir e, scope da bağlayabilirim. Bakın bunu bağlarken normal Simulink'ten farklı bir şey yaptım. O da şu. E, şimdi normalde ben siyah renkli e, hatlarım her zaman Simulink hatlarıydı ve ben Simulink hatlarındaki herhangi bir şeyi bir scope'a bağladığımda onun çizimini görebiliyordum. Şimdi burası normal bir sinyal hattı değil. Burası aslında içerisinde enerji akışı bulunan fiziksel bir hat. Yani burası aslında gerçekten bir kablo ve üzerinde bir elektrik var. İşte bunu Simscape ortamına aktarmak için şurada gördüğünüz gibi bir e, dönüştürücü bloğun olması gerekiyor. Bu şöyle beyazdan siyaha gidiyorsa Simscape'ten Simulink'e dönüştüren, bir de bunun tam tersi böyle siyahtan beyaza işte P S to Simulink, Simulink to P S diye isim verilen e, Simulink'ten de Simscape'e e, verileri değiştirebiliyorsunuz. Yani aslında buradaki fiziksel e, değeri işte bir akımı e, gidiyor bir sinyale dönüştürüp sizin Simulink'te bunları kullanmanıza olanak sağlıyor. Ya mesela ben buradaki D C voltaj kaynağımı e, birazdan örnekte göstereceğim. Kontrol edilebilir bir voltaj kaynağı yapıp buraya gelen voltajı Simulink'ten hesaplanmış bir voltajı buraya Simscape değerine dönüştürüp bu voltaj kaynağına verebilirim. Birazdan yine gösteriyor olacağım. D C motorumuz böyle. Sonra ben buradan rotasyon hareketi aldım. Şimdi bu kısma gelince bakın. Şimdi şuradaki dış sistemin modellemesi var burada. Şimdi şu az önceki sistemin en solundaki motorun sağ tarafı. Şimdi ben buradan rotasyonel hareketi sağlandığı için buraya bir rotasyonel damper bağlamışım. Sonra bu damper etkisinden sonra benim burada iki dişlim var. Yani ben bu iki dişliyi iki farklı inertia olarak burada modelleyebiliyorum.
Bunu modellerken ne demiştim? Bu iki dişli arasında bir dişli gearbox oranı vardı. E, bu oranı da bakın şuraya bir gearbox bloğu koyup e, yani buradaki kuvvet dönüşümünü, enerji tork dönüşümünü bu gearbox'la beraber e, buraya bağlayıp sağlayabiliyorum. Sadece bunu yaparken önemli olan konu e, bunun bir source, bir output bloğu var. Yani bu enerji akışının, yani bunu ters bağlamamız bizi farklı davranış söylüyor. Bunun yönünü ba- bağlanması önemli bir konu. Bir diğer önemli konu da artık ikinci dişliye geldikten sonra ben burada rotasyon hareketi lineer bir harekete dönüştürüyorum. Bunu yapmak için de burada wheel and axle denilen bir yine Simscape bloğu var. Bu da bakın buradan gelen bir dönme hareketini lineer bir harekete çeviriyor. Bunu çevirdikten sonra alttaki pistonumu tanımlayan bir mass koymuşum buraya. Ee, ve burada önemli bir konu. Bakın benim burada mass'im var. Ben bu dişliği ileri geri ittirebiliyorum. Ama bunu ittirirken şu hidrolik sistem içerisinde benim pistonumun maksimum gidebileceği e, içeride ve dışarıda limitleri var. Bunu tanımlamak için de bakın buraya ben bir mekanik referansımla mass'im arasında bir e, translational hard stop bloğu koymuşum. Yani ben lineer hareket ederken en sonunda bir yere çarpacağım. Yani sonsuza kadar gidemem çünkü hidrolik sistemin içinde limitlerim bulunuyor. Bunu da buraya tanımladıktan sonra mesela buraya bir motion sensörü koyup buradaki alttaki sistemimin e, şu yöndeki e, pozisyonunu e, yine dönüşüm sinyalleriyle beraber dönüştürüp bir scope'a verip buradan gözlemleyebilirim. E, mesela bu sistem modelledikten sonra daha güzel bir görüntü olsun diye tabii her bir sistem olabildiğince subsistemler kullanarak sadeleştirip beraber kullanmaya çalışıyorum ki hani üst level'dan sisteme baktığımda daha iyi anlayabileyim veya ben bunu başka birine verdiğimde okuyucular bunu daha rahat anlayabilsin. Bakın bu şekilde D C armature devrem burada, rack and pinion sistemim burada, şurada da motorum var. Buradan gelen elektriksel enerjimi e, mekanik enerjiye dönüştürdüğümde buradan görebiliyorum. Sonra hidrolik sistemim var. Hidrolik sistemi de modellerken e, aslında ben burada iki farklı yine enerji dönüşüm yapan kısım var. Bir tanesi aslında aynı bloğun farklı konfigürasyonları bunlar. Biri e, mekanik bir pistondan gelen hareketten, bakın şurası mekanik yapı yeşil renkte ama bak bakın burası farklı bir mavi renkte. Bu hidrolik sistemi tanıtan bir renk. E, buradan gelen e, ben hidrolik harekete göre buradan gelen basıncı bir hidrolik pipe'a, bu pipe'tan gelen basınç değişimini de tekrardan bu sefer üst tarafta hareket kaynağı olarak verip bu sefer buna bağlı pistonun hareketini alabiliyorum. Yani pistondan gelen hareketi hidroliğe, hidrolikteki pipe'tan geçen basınç veya işte flow rate değişimleriyle tekrardan bir pistonun dikeydeki hareketini e, dönüştürebiliyorum. Bunu da yaptıktan sonra son artık yapmam gereken şey son artık kütlemi tanımlamak e, ve bu kütlenin davranışını modellemek. Ama burada yapmam gereken bir şey var.
Neydi benim örneğimde? Benim kütlemin hareketi yer çekime ters yöndeydi. Bunu da doğru bir şekilde modellemek için şunu yapmam gerekiyor. Ee, ben eğer bakın şuradaki gibi bir dışarıdan bir ideal force kaynağı koydum. Force kaynağı şey demek. Yani aslında e, ben bunu koymasaydım yatay hareket ediyor gibi düşünebilirdim ama dikeyde ekstra olarak e, şuradaki pistonun hareketine e, pistonun ağırlığı çarpı gravity force kadarlık bir force diyeyim ters yönde ki bunun lineerdeki hareketine ağırlığının etkisini vermiş olayım. Son olarak bir de buraya e, buranın referans arasında bir motion sensörü koyup artık bu liftimin en bu dikeydeki hareketinin yani pozisyon değişimini bir out olarak aldım. Ve tüm sistemi artık birleştirip baktığımda e, bakın şuradaki gibi dışarıdan bir voltaj input'u verdiğimde işte Simulink'ten Simscape'e dönüştürücü yapıp bunu şuradaki D C motoruma bir input olarak verdim. Elektrik enerjimle motor dönmesi için bir enerji sağlandı. Bu mekaniğe dönüştürüldü. Buradan rotasyon hareketi lineere dönüştürüldü. E, lineerden bir hidrolik sistemden bu enerji akışı yapıldı. Diğer hidrolik sisteme geldi. Burada da benim mass'imi yer çekimine ters yönde dikeyde e, kontrol etti şeklinde özetleyebiliriz. E, şimdi ise son olarak size bu modeli bir MATLAB Simulink ortamında göstermek istiyorum. E, şimdi ekranım gözüküyordur diye umuyorum. E, bu Simulink ortamında e, böyle bir lift sistemini, hani ben bunu örnek biraz daha güzel bir örnek olsun diye bir kontrolcü de ekledim. Hani kontrol fikri de aslında burada bulunsun diye. Bakın şu lift sistemine girdiğim zaman az önce yaptığım olay burada bulunmakta. Bakın bir subsistemim var. Bakın buraya az öncekinden farklı olarak control source, voltaj source eklenmiş. Bakın şu kırmızı renk aslında benim fiziksel sinyallerim. Ben buradan verdiğim voltaj neyse o voltajla sürülüyor bu devre. Yani çünkü ben bu liftin pozisyon kontrol etmek için ben sürekli buradan voltajı değiştirmem lazım ki değiştirdiğim voltaja göre benim motorum ürettiği tork değişsin, değişen torka göre pozisyonlar değişsin diye. Ee, yine bakın rack and pinion sistemin burada dişliler, hard stoplar. Bakın mesela bu hard stop önemli bir konu. Mesela bu hard stop'un mesela on santimlik bir limiti varmış. sıfır ile on santim arasında gidip geliyormuş. Buradaki upper ve lower bound'ını ayarlıyorsunuz. Upper ve lower bound'da sonuçta bu piston hareket ederken oradaki iç çeperlere çarpıyor. Mesela oralara çarptığı zaman çarptığı e, contact stiffness ve dampingleri tanımlıyorsunuz ki mesela sert bir yere mi çarptı, yumuşak bir yere mi çarptı, çarptığı zaman bir ezilme oluyor mu olmuyor mu gibi biraz daha fiziksel özelliklerini de modelleyebiliyorsunuz. Detaylı bir model yani buradaki modeller. E, geri gelelim. İşte buraya hidrolik sistemim var. Bakın burada hidrolik sistemde e, bir e, izotermal bir sıvı kaynağı var. Bakın burada bir flow sensörü koyulmuş. İşte bakın e, buradan flow rate'imi ölçebiliyorum. Bakın buraya bir O pipe verilmiş. O iki hat arasındaki e, aslında boru hattım verilmiş. Ben yine boru hattına paralel olarak mesela buradaki pressure sensörüm var. Ne kadarlık bir basınç olduğunu ölçebiliyorum. E, flow rate'imi de ölçüp bunu bir sinyale bağlamışım. Ve bunun sonucunda buranın çıkışında tekrardan bu Translational Mechanical Converter var. O bahsettiğim converter bloğunu verdim. O da gitti. Az önce gösterdiğim gibi buradaki mass'i dikey yönde şuradaki gravity etkisine göre Kontrol etti. Şimdi bakın otuz saniyelik bir simülasyon. Ee, bunu çalıştıralım. Çalışma bakın compile ediyor. Sonra simülasyonu çalıştırıp zaten kısa bir simülasyon. Bakın hemen çok hızlı çalıştı. Ben demiştim MATLAB Simulink'te bu tarz simülasyon yapmak çok hızlı şekilde sürebiliyor. Bunu yaptığımda şimdi ne yaptım onu anlayalım. Tabii buraya göstermeyi unuttum. Bakın buraya bir P I D kontrolcü konmuş. Ee, denilmiş ki ben e, hidrolik liftimi iki santime kaldırıp orada tutmak istiyorum. Yani benim referansım iki santim. Ben hidrolik liftimin şuradaki en son ölçüm yerinde hangi pozisyon olduğunu da biliyorum. Bu pozisyonu buradan aldım. Feedback olarak referansa fark olarak verdim. Şurada aslında error'umu oluşturdum. Bakın şöyle çıkarak buraya error da diyebilirsiniz. Bu error'um gitti P I D kontrolcüye verdi. Bakın burada bir P I D kontrolcüm var. Burada işte P yetmiş beş, integral katsayısına iki buçuk, derivative yüz denilmiş. Hatta bakın şurada bir tuner var. Bu tuner'ı seçip buradan karakteristiğini siz de tune edebilirsiniz. Ona göre kendi kendine parametre bulacaktır. Çok de farklı bir konu. Bunu ayrı incelemek gerekir. E, bunun karşılığında bana burada bir e, aslında voltaj e, kontrol edilecek olan voltaj değerlerini sürekli üretiyor. Buradaki değişen voltaja göre ben bu hidrolik lifti kontrol ediyorum. Şimdi bakın mass pozisyonuna geleyim. Bakın ne yapmış? Benim mass'imin initial pozisyonu sıfırmış. Ee, benim kontrolcüm mass'i kontrol etmek için iki santimetre pozisyonuna gelene kadar bakın kontrolcü voltajı vermiş. iki santime gelince de bu civarlarda kontrolcüm sabit bir şekilde o liftimi tutmuş. Mesela bunu yaparken mesela bir önemli konu, bakalım burada benim P I D kontrolcüm ne üretmiş. Mesela bakın buraya da böyle bu arada istediğiniz hatlara böyle sağ tıklayıp şurada e, Open Viewer var. Şuradan mesela bakın Create Connector Viewer var. Buradan Connect Simulink bir scope'a bağla diyebiliyorsunuz. Bağla deyince harici bir scope yerine hat üzerindeki bir scope'u kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir trick bu da. Bakın buradaki e, scope'umu açtım. Bakın başlangıçta hızlıca gitsin diye yüz volt vermiş. yüz volt hareket etmiş ama gitgide benim kontrolcüm voltu düşürmüş. Çünkü gitgide hatam azaldığı için daha az volt vererek sabit tutmaya çalışacak. En sonunda artık bakın on on iki volt civarlarında sabit kalmış. on iki volt sabit olarak verdiği zaman e, bu da biraz şey gibi düşünün. Bir yer çekim etkisi olduğu için de yer çekim etkisine göre sürekli voltaj vermesi gerekiyor. Sürekli olarak o yer çekim etkisine karşı tutması için de bu voltajı vererek e, sistemini kontrol etmeye aslında devam ediyor. Yine mesela sistemin içine geldiğimizde bakın benim sistemin süren akımları inceleyebilirim adım adım. Bakın burada sabit bir e, akımla burası devrem sürülmüş. Sonrasında e, işte rack and pin'de mesela rack pozisyonu. Şunu şöyle mesela bakın buradaki şey tüm sistemleri tam göstermiyor. Mesela bakın şimdi e, şuradaki scope'umun e, aralarını değiştirdim. E, Floral'a geldiğimde benim rack'im sıfırıncı pozisyondayken bakın sıfır nokta sıfır bire doğru bir yerlerde artık engele sanırım iki santime gel yaklaşan için durmuş. Mesela ben biraz daha farklı bir santim verseydim muhtemelen bu şeye çarpılabilirdi. E, oradaki en ilerideki pozisyona çarpıp orada durabilirdi. Yani iki santimden daha fazla bir şey çıkamayabilirdi. Ama ona gerek kalmadan sıfır nokta sekiz santim civarlarında falan e, yataydaki pozisyonu bunu işlemi yapmaya yetmiş.
Mesela hidrolik tarafta işte flow rate'ler, bakın buradaki flow rate'in nasıl olduğu, bunların analizleri ya da işte buradaki pressure drop'lar nasıl olduğu, bunların değerleri, her birini modelleyip bunları görebiliyorsunuz. Zaten burası en sondaki mass'in pozisyonuna bağlıydı. Hani bu şekilde fiziksel bir sistemi, bakın farklı alanlardaki elektrik, mekanik, hidrolik sistemleri tek bir yerde modelleyip görsel olarak da iyi bir şekilde bunları görüp bir kontrolcüyle beraber Simulink'te modellemeniz mümkün. Yani bu şekilde de genel hatlarıyla e, birçok farklı alanla ilgili şeyi de size göstermiş olmaya çalıştım. Zaten bu da e, sanırım benim son kısmımdı. E, şimdiden teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.